Beast'in son videosunu izledik. Geç bunu. Ben beğenmedim videoyu. Sıkıcıydı. Yani sıkıcı değil mi? Emek var da yani hani anla. Kendime borudan dev bazuka yaptım. Bakalım ne yapmış Uras Reis.
Bugün 3 metrelik bir top yaptım. Ama barut kullanarak değil, havayı kullanarak her şeyi
Oy.
parçaladım. Top dediğimiz şey arkadaşlar aslında tabancanın, tüfeğin büyüğü. Yani barutun şurada patlamasıyla burada bir basınç yaratılıyor ve bu şekilde içindeki top mermisi ileri doğru itiliyor. Patates silahı vardır.
Ha, basit mantık.
Bütün Amerika'da çok yaygın. İçine kompresörle hava basıyorlar. Sonra bir yerde o havayı serbest bırakıyorlar ve açık yerden yine patates kaçıyor. O da patates topu. Patates silahı deniyor zaten. Şimdi burada bizim yapmak istediğimiz şey vakumla bunu yapmak. Bunu da şöyle açıklayacağım size. Bakın önümde şu an bir vakum motoru var ve içinde bir pimpon topu var. Buradan havayı çekiyoruz.
Hatırlarsınız bunu daha önceden yapmıştı.
Şu kauçuk conta yardımıyla
Ya vakum sistemini kullanmıştı.
içeride hiç hava kalmıyor. Şimdi bu vanayı açınca buradan bir hava giriyor ve inanılmaz bir basınçla aşağıdaki delikten içeriye hava doluyor. O gücü göreceksiniz. İçine bir tane pimpon topu koydum. Şimdi çalıştırıyorum vakum motorunu.
Oğlum size kıyak geçtim.
Şu an dünya basıncında onun düşüşünü göreceksiniz. -1'e doğru gelecek. Bakayım şurada ne durumda? Evet, -1'e geldi. Şimdi şunu kapatacağım. Şu an içeride havasız bir durumda. Buradaki vanayı açıyorum ve içeriye giren hızlı havanın son durumunda topa ne yaptığını görün. Bizim mekanizmamız da aynı sistemle çalışacak. İçerisini havasız bırakacağız.
He.
Bir yeri açacağız ve buradan giren hava öbür tarafı itecek. Şimdi bunun için önce bizim böyle bir 2-2,5 metrelik bir boruya ihtiyacımız var. 3 metrelik bir boru aldık. 2,5 metresi şuraya tekabül ediyor. 2,5 metre kadarını keseceğim. Elimde bir Japon testeresi var. Aslında Japon testereleri ahşap kesmek için ama plastiği de kesebilir. Niye? Çünkü düz
Adam artık her şeyi öğrendi la.
kesmek çok kolay bunlarla. Şimdi bunu kestik. Bunun içine bir tapa gerekiyor. Tıpa, sende bu boyutta bir tıpa var mı koleksiyonda?
Tapa.
Bunu götürürüm diye düşünüyorum.
Özel yapım ilk tıpan olur.
Tabii.
Sekon biliyorsunuz tıpa koleksiyonu var arkadaşlar. Şimdi buna bir tıpa yapacağız. Daha doğrusu tapa içine tam girmesi gerekiyor ahşabın. Kauçuk lastiklerle çerçeveleyeceğiz ki buradan çektiğimizde buradaki havayı tamamen emsin.
O ince bakış. O hafif gülümseme.
Aynı aslında şey gibi. Şırınganın ağzını kapatırsın gibi.
Evet, aynen öyle. Şırınga mantığı çok doğru ama şırınga tabii bu kadar güçlü atmıyor. Şırınganın altındaki o çektiğimiz şeyin görevini yapacak buraya koyacağımız şey. Bunun için de buraya bir tahta tornalatmamız gerekiyor. Tornaya gidiyoruz. Yiğit abi bu arada sağ olsun bize çok yardımcı oluyor. Hem bu iş
Yiğit Reis'i de mekan iyiymiş ha.
dünyasında arkadaş olduk. Hem de özel hayatımızda da bir arkadaşlığımız var Yiğit abiyle sağ olsun. İnanılmaz pro dolapları yapıyor. Bak mesela Sekom, şunun güzelliğine bak, arkaya bak, yıkılıyor.
Oy.
Anam. Baba incubator anasını satayım. Burada var ya sürüngen yumurtası şey yapacağım. Vallahi billahi yap şunu 28 derece fix. Bunda 70 nem getir. Ya baba yapar mı bana acaba ya?
Ocağına düştük ya. Şunun içini kapatacak bir tıpa tapa lazım.
Sıkı geçme mi olacak? Biraz boşluk olsun mu?
Biraz boşluk olsun çünkü contayla iyice havayı...
Contan nerede?
Yapar da abi pahalıdır bunlar. Bak bu adam sağlam işçilik yapıyor.
Contam nerede? Yiğit abinin şöyle bir özelliği var bir de. Makine mühendisi <laughs> olduğu için yani hemen her şeyi
Parasıyla tabii oğlum ya. Beleş istemem.
bizden daha iyi biliyor. Hava girmeyecek abi bunun içine.
İki tane mi conta takacaksın?
İki tane olsa daha sağlam olmaz mı?
Daha iyi çünkü yataklama yapar aynı zamanda.
Evet, aynen.
O zaman ben bunu yuvarlıyorum.
Buna sokacaksın abi.
Ona girecek şekilde.
Hı hı. Oldu, içine giriyor ama iki tane çizgi açmak gerekiyor ki şu contaları oraya takabilelim. Yiğit abi şimdi onları yapıyor.
Çok güzel ya.
Böylece hiç hava geçirmeyecek. Şimdi şöyle bir şey. Bunun içine sokuyoruz. Bakın ilk başta şunları daha kısa yaptık. Hop gidiyor. Fakat bunu taktıktan sonra bayağı zor oluyor. Yiğit abi çeksene şunu. Çekiyor. Bak beni de çekiyor ha.
Bayağı vakum yapıyor.
Vakum yapıyor. Yani amacımıza ulaştık. Çok teşekkür ediyorum Yiğit abi ya. Şimdi bu demo arkadaşlar. Yani bu 2 metre olunca içindeki hava daha çok olacak. Yani daha doğrusu havasız bölüm daha çok olacak. Orası vakumlandıkça vakumlanacak ve bunu çektiğimiz an buradan direkt hava alacağı için burada bir patlama yaşayacağız. Mantıklı mı abi bir makine mühendisi olarak?
Olabilir.
Denemeden bilemeyiz. Yiğit abi bu iş bitti ama sonra başka bir şey için yine geleceğiz sana. Kapatacak kapılarını bize ama yapacak bir şey yok.
Dükkan sizin ya.
Eyvallah abim benim, sağ ol. Yiğit abi de yaptı.
Ne düzgün adam ama değil mi ya?
Sağ olsun, elleri dert görmesin, çok güzel oldu. Yağ gibi de kayıyor, aynı zamanda tam da tıkıyor 63'lük boruyu.
Barış Ece hoş geldin.
Şimdi bunu borunun içine koyduk ki en ucuna, en arkasına kadar çekmemiz gerekiyor. Onun için de şöyle bir boru kullanacağım. Bunu buna takacağım. Böylece çok daha basit bir şekilde ilerlemiş olacağız. Yani yoksa onu ön önden en arkaya çekemem.
Vakumdan dolayı zor.
Vakum olmasa da en önden 2,5 metrelik burada nasıl çekeceğim? Onu tutup çekmem lazım. Böyle bir bunun 2,5 metreliğini düşünün. Bunu şimdi size göstermek için şey yapıyorum. Bunu
<laughs> Chat yeter amına koyayım, ne yapıyorsun?
tam bunun içine geçireceğim. O yüzden önce şunu bir aynı boyutlarda bir delme ucu aldım. Bu arada kullandığım tezgah
Acaba plebler ne yaşıyor şu an ya? Bir açsana plebleri, plebinyoları ya.
matkapta Proxxon'un TBH
<laughs> Boku çıkarsa kapat.
28124 modeli. Tam bir hobi kullanımı, ev kullanımı için 220 voltta çalışıyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Zehiri salabilirsiniz.
Vakum varmış baba.
80 ile 4500 devir arasında gidiyor geliyor.
<laughs>
Atölyede değil, bunu evde kullandığım için biraz görsele de hitap etsin istiyorum yani. Çok şık gözüküyor. Küçük. Yani çok büyük işler yapamazsınız ama benim her işimi görüyor. Bu da onun küçük mengenesi.
Hayır hayır, arı makinesi açmadım ya.
Bunu ayrı aldım. Bu da çok ağır bir şey.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Dökme demir. Yani yuvarlak bir şeyi yan delmek zordur ya. Şöyle bir sıkıştırıyorum. Hiç oynamıyor. Ama bunu dik deleceğimiz için bunu yana kaldırıyorum. Mesela bıçak yapma hobimde kabzayı delerken falan çok işime yarıyor. Çelik de deliyor bu arada. Hani bıçağın bakın göstereyim şöyle. Bu profillerimden biri, şunları bununla deldim. Şimdi de tahtada yapacağım aynı şeyi. Deldik burayı Seko, bak şu kadar <clears throat> şöyle giriyor. Yani bu da tutar içeride. Şimdi vidalayacağız. Vidalamadan önce bunu delmek istiyorum. Yoksa buna direkt vida çakarsak bu kesin çatlar. O yüzden yavaşça böyle baştan yukarıdan aşağı deleceğim bunu. Şimdi 2,5 metrelik boruyu buraya sokacağız. Sonra vidalayacağız. Gayet sağlam. Şu aralara da bir Japon yapıştırıcısı dökeceğim. İyice sağlamlaşsın.
Japon hayat kurtarır baba.
Şimdi şuraya da böyle bir delik açacağım. Çünkü böyle çekmem gerekecek. O yüzden şuraya bir deliğimizi açalım. Ondan sonra bitti sayılır. Şimdi bakın şöyle gayet çekilebiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hem biraz yumuşak olmasını istedim. Çünkü kırılmasın ben çekerken. Doğru boruyu seçmişiz. Bakın şöyle bir oynama var. Size göstereyim. Bunun olmasını istemiyorum. Az olsun istiyorum. O yüzden buraya bir Japon yapıştırıcısı ile dolduracağım biraz. En azından o deliği kalınlaştıracağım ve bütün yük vidaya binmemiş olacak.
Var ya, bunu çok kez söylüyorum. Japon usulü çalışmak kadar zor bir şey yok ya. Abi ummadığın yerlere damlıyor ya. Hiç alakasız yerlerde oluyor.
Bakın şimdi hiç hareket etmiyor. Şuradan biraz sızdı. Onu da zımparayla alacağım. Bitecek. 2,5 metrelik bir boru var elimizde. İçinde inanılmaz bir basınç oluşuyor.
Oha, ne yapmışlar lan?
Öyle bir elle deneme yaptık. İki kişi tuttuk, bir kişi çekti falan. Yani tek başına yapılan bir şey olmaktan çıkıyor. O yüzden biz onu buraya sabitleyeceğiz. Şöyle kelepçeler aldık. Bunları bir buraya, bir ortaya, bir buraya koyacağım. Ondan sonra boruyu şunlarla sıkacağım. Bu masada da yüzlerce çivi var. Bakın birazını çıkarttım. Masayı hatırlarlar herhalde. 25.000 lastikten trambolin yaptık videosu yapmıştık. O videoda bu masayı kullanmıştık.
Aa.
Şimdi bu masa bizim topumuzun ayakları olacak.
Ben öyle video izlemedim ha.
Onu sabit tutacak. Ağır da, yağmuru da yemiş Sekom. Ağırlaşmış Musab. Senden ağır bu masa. Yine mi kilo verdin lan? Tuvaletten mi geldin? Neyse şunları sökeceğiz. Ondan sonra bunu buraya takacağız.
İzlemedik baba, ben öyle bir şey izlemedim. Kendini attığı falan. Vallahi izlemedim ya. Unutmuş olamam oğlum öyle videoyu.
Allah gözüm de görmüyor. Rengarenk. Geçtim mi? Nasıl geçtim oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? Ben gerçekten mala bağlıyorum artık galiba. Bunlar değil. Bunlar değil. Bunlar değil. Ama burada.
Olacak mı? Çekiyorum yani ben
Ben harbiden böyle bir şey izlemedim.
Benzettim de.
hangi
İzlemedim baba. Kimse iddia edemez izledim diye. Siz bence lastik topla karıştırıyorsunuz. İzledik. La izlemedim lan. İzledin abi izledin. Ya harbi B12'niz var sizin oğlum. Siz var ya amına koyayım dününüzü hatırlamıyorsunuz ya. B12 tipler.
Şimdi bütün çivileri söktük. Bunu ortaya koydum. Şuralardan tam ortalarından vidalayacağız.
B12 chat. B12 chat. Hatta B127 yaşlı.
Şunları takacağız. Böylece dümdüz gidebilecek bizim top. Evet, şimdi hallettik. Şöyle cuk oturdu. Sıkıntı gözükmüyor. Alttaki kauçuk olduğu için çok zor kayıyor. Zaten şunları kapattığımızda da tamamen durmuş olacak.
Aslında izlemişim değil mi amına koyayım?
Bir de su ayarına bakayım. Evet, şu an
Chat yorgun gibisiniz, yorgun gibisiniz. İsterseniz yayından çıkın. Abi chat sinirli gibisin, chat sinirli gibisin. Chat bir yaşlandın ya. Chat yaşlı chat.
sıfır. Yani dümdüz yapabildik.
Abi yeter, ne oldu? Boku mu çıktı? Boku mu çıktı amına koyayım? Chat. B12, B12 chat. Ne oldu? Ha? Toksiklik mi geldi? Böyle şey mi oldu böyle? Antip cringe mi geldi? B24. B24 chat. Ha? Bunu yapayım mı 4 ay boyunca, 1 sene 2 sene boyunca?
Şimdi bunu kıstıracağız Seko.
Chat mala bağladın. B12.
Gayet iyi. Bak masa geliyor ama boru gelmiyor.
Aman Uras Reis.
Şimdi bir mermi yapmam gerekiyor. Yani şöyle yuvarlak içine koyacağım top mermisi. Hem metalden yapacağım onu. Şöyle bir boru kapağı aldık. Benim bant zımparayla onu küçülteceğim. Çünkü boruya büyük geliyor. Hem de ahşaptan. İki tane yapacağız yani. Daha doğrusu birkaç tane yapacağız ama hem metalden olacak hem ahşaptan olacak.
Adam bütün ekipmanı kurdu vallahi. İstediği her şeyi üretiyor ya.
Her şey hazır. Ama ilk olarak pimpon topuyla atış yapmak istiyorum. Normalde çelik ve tahta mermilerimiz var.
Pimpon topu etki yaratmaz.
Fakat pimpon topunu merak ediyorum nasıl bir sonuç çıkartacak. Çünkü daha önce yurt dışında bilim adamlarının yaptığı bir video vardı.
Pimpon topu hatta yırtılabilir.
Onda pimpon topuyla raketi deliyorlar Seko.
Bir de asıl mevzuyu söyleyeyim sana.
Yırtılmıyormuş.
<laughs> Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu bilmiyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun. Bunu daha test etmedik. Şimdi şunu sokuyoruz arkadaşlar. Topu atıyoruz. Top şu an
Arkadaşlar Pleb Chat'i açınca sadece reklam yazıyorsunuz. Yazmayın amına koyayım ya. Abone chat açıkken reklam yazamayınca çıldıranlar var mı? Niye reklam yazıyorsunuz oğlum?
şurada. Vakum yapacağımız alet burada. Burayı kapatacağım. Tuttu mu? Geliyor.
Abi o ters teper ya.
Bakalım pimpon topu ne yapacak? Çok zor çekiliyor.
Bebeklere böyle sarı peynir atıyorlar diye diye.
Pimpon topu etki göstermedi. Çünkü çok hafif. Şu pimpon topunun önüne geçmiş. Bunun iki nedeni var. Bir tanesi bu pimpon topu için fazla geniş. Pimpon topu tam güçle dışarı çıkamıyor.
Doğru.
Ama yaptığımız tahtayı deneyeceğim şimdi. Tahta güçle dışarı çıkabilecek ve bunu delecek diye düşünüyorum. Pimpon topu olmadı. Şimdi bakın bu tam bunun ucuna göre. Bunu bantlayacağım, hafifçe bantlayacağım. Çünkü bunu çekiyoruz ya, en arkaya kadar gelsin ki bir hız alsın, kuvvet alsın, ileri doğru kendini atabilsin diye. Ayrıca şu ağzına koyduğumuz vakum yapmamızı sağlayan alete de en az seviyede çarpsın diye.
Ama biz bunu yapıyor olsak işte mesela ben denerim. Kordi'de denerim bunu, anladın mı?
Bakalım ne olacak. Bu sefer
İlk Airsoft'ları aldığım zaman hepsini kılafta test ediyordum. Onun gibi düşün.
çalışacak diye umuyorum. Evet, bakalım ahşap parça ne yapacak? Oh! Üf!
Güzel sıktı.
Paramparça etti. Şurayı kopartmış. Kendi boyu kadar kopartmış şurayı. Şununla beraber, şu parçayla beraber devam etmiş arkaya doğru. Tam buradan çıkartmış. Çok güçlü. Daha sert bir şeyler de deneyelim bakalım. Bir tahta koyduk. Plywood deniliyor buna. Çok sert bir malzeme. Bakalım bundan ne olacak.
Aman. Gerçi yine hasar verdi.
Evet, şurada ahşabın yarattığı şeyi göreceksiniz. Bakın şurayı göçertmiş. Görüyor musun Sekom? Göçertmiş. Peki metal, yani çelikten yaptığımız o gülle mi artık ne disk nasıl bir zarar verecek? Asıl video bence şimdi başlıyor. Çünkü o çok güçlü, çok sert. Çok sert gidecek bu. Gerçekten çok sert gidecek.
Oha. Güzel atıyor lan.
Yıktı geçti Seko. Bak düşün, bunu beton kalıplarında kullanıyorlar. Fare kapanı 10 tonla vurdu Seko. Bir şey olmadı. Bu resmen ilk katı kırdı. Bu kadar güçlü olacağını beklemiyordum. Yani bunun uyguladığı kuvvet tonlardan fazla, bunu söyleyebilirim. Çünkü aynısını fare kapanında yaptık. Fare kapanında hesaplayan arkadaşlar oldu. Yaklaşık 5 ton güç uygulanıyor diye. Şu
Bak bunu da izlemedik ya. Oğlum bizim izlemediğimiz videolar varmış.
hasarı veremedi. Şimdi kavunu bakalım ne hale getirecek ya da bir hale getirecek mi? Hadi bakalım. Çok zor geliyor.
Bunu izledik abi. <laughs> Amına koyayım ya. Bekle. Yapmayacağım yine, tamam. Chat'e 2 saat B12 yazmak istemiyorum. Çok sıkıcı bir şey çünkü.
Seko, kavun yok.
Sırtıma bir şeyler geldi. Muhtemelen kavun parçaları.
Yok abi, senin sırtına şu geldi ya. Seko yine hepsi kime geldi?
O gelseydi perişan olurdum.
Yine sana geldi Seko. Oğlum çok fena lan. <laughs> Kavundan bu kaldı geriye. Çok şey attık, ezdik, onu yaptık, bunu
Baba kavun izleyemedim ya. Bekleyin.
yaptık. Kavunu bakalım ne hale getirecek ya da bir hale getirecek mi? Hadi bakalım. Çok zor geliyor.
Oha, yok etti lan.
Seko, kavun yok.
Sırtıma bir şeyler geldi. Muhtemelen kavun parçaları.
Yok abi, senin sırtına şu geldi ya. Seko yine hepsi kime geldi?
O gelseydi perişan olurdum.
Yine sana geldi Seko. Oğlum çok fena lan. <laughs> Kavundan bu kaldı geriye. Çok şey attık, ezdik, onu yaptık, bunu yaptık ama bu yok etti
Bunu bir de insanda deneyelim diyormuş.
yani. Ha?
Şimdi 3 metre dedik ya, şu an 3 metre oldu, daha da güçlendi. Nasıl oldu ben size anlatayım. Bunu 3 metre yaptık şu parçayla. Bu vakum motoruna bağlı. Yani içindeki havayı bu sefer hani buradan kendimiz manuel çekmeyeceğiz. Vakum motoru çekecek. Yarım metre daha uzun olduğu için, vakum motoru çok daha fazla çektiği için daha da güçlü bir hale gelecek hava topumuz yani.
Aa.
Bunda bant kullanacağız. Şu arka tarafı koli bandıyla kapatacağız. Şöyle. İşte sistem hazır. Artık buradan hava geçirmeyecek. Bu sefer oblek patlatıyoruz. Şu balonun içinde oblek var bak. Burası yumuşacık, burası sert. Görüyor musun? Şöyle vurunca sertliğini hissedebiliyoruz. Oblek dediğimiz no Newton likit deniyor. Yani biraz kararsız, Newton kanunlarına karşı gelen bir likit bu. Anarşik likit. Vuruyorsun sertleşiyor. Ya yumruk at sertleşiyor, elini yavaşça sok içine.
İçim...
Öyle bir şey. Buraya çekişte bir vuracağım, orası patlayacak. Mesele bu.
Karnım çekildi amına koyayım.
Görüyor musun? İçeri doğru kaçtı.
<laughs> Çekiçle vurdu ya.
Kaç raptiye koyduk bakalım ne olacak. Öf.
Oy.
Gitti Seko. Oğlum bayağı patladı lan. Oha bak bak Seko. Görüyor musun? Ya bir daha büyük bir balon patlatasım var benim ya. Daha büyük böyle kocaman bir şey yapalım.
Su balonu.
Kompresörle yaptığımızı gördünüz. İnanılmaz bir güçle patlattı obleki. Normal sisteme geri dönüyorum. Çünkü manuel olmasını daha çok sevdim. Oh! Oğlum bu ne lan? Seko. Ya bunu evde denemeyin diyeceğim de zaten biz yapana kadar anamız ağladı.
<laughs> Denemeyin baba harbiden.
En az 5 tane makine kullandım bunu yapacağım diye. Bu makinelerin hiçbiri evlerde yok zaten. O yüzden söylememe de gerek yok. Ama ya savaş olsa kullanılır bu. Gerçekten kullanılır. Korkunç. Beşlik su şişesi Seko. Fare kapanında da bu plastiklerin ne kadar böyle dayanıklı olduğunu gördük. Çünkü geriliyorlar. Sert bir şey oldu mu kırıyor, parçalıyor da bu plastiği bakalım ne yapacak. Oo.
Ama korunma yöntemlerini görüyor musunuz? 10 numara. Biri eğiliyor, biri kafasını çeviriyor.
Ne oldu ya? Şurayı yarmış. Gördün mü? Kapak mapak patladı zaten. Ya her dakika daha çok korkuyorum aletten.
Damacana denesinler. Mavi o var ya, sert olanlar.
Seko. Bir daha hatırlatayım mı? Evde denemeyin. Yani bu bir deney. Bizim YouTube kanalımız var, ondan yapıyoruz. Seko'ya atmak için yapmıyorum.
Şimdi Christmas temalı bir şey. Patlayacak mı göreceğiz. Her taraf Seko. Yapay kar olacak. İnşallah. Göreceğiz. Hadi bakalım. Allah. Çok zor. Belim melim her yerim ağrıdı Seko.
Patlamadı.
Ne oldu lan? Bu patlamadı. Aldı darbeyi Seko ama patlamadı. Şey nerede? Mermi nerede? Arabaya doğru bir şey gitti Seko. Ucu aletin otoparka gelmiş. Tripodun kafası şurada. Kafa mafa koptu gitti hep. O yüzden patlayamadı. Tripodu kırdı yani. Arabaya bakıyorum böyle bir. Arabada gözükmüyor bir şey Musab. Ne dersin? Ama alet nerede? Çok fena patladık. Onu bulalım ya.
İrmik.
Şimdi yine farklı bir şey deniyoruz. Demir biraz önce ormana kaçmıştı. Onu aradık bulduk. Arkaya da şu yastıkları koyduk. Uzayıp gitmesin diye. Çok sıkıntılı bir şey oldu çünkü biraz önce.
Limon bende geçmiş yok ya.
Yani bildiğiniz gibi değil. Hadi Talha yapıştır öne. Şimdi irmik patlatacağız. İrmik
Bunu bak Lemur'un kamerayla çekeceksin.
var mı orada irmik? İrmik yok değil mi? Nasıl patladı acaba ya? Çok fena bu. Hele demir olan tam aman Allah. Şimdi lahana. Oo, çok sert geliyor, çok güçlü geliyor, çok güçlü geliyor. İçine falan kaçmış olabilir ha demir Seko. Bu ne lan? Seko içinde.
Oha, çok güzel açmış.
Bak dümdüz yüz yuvarlak. Bu hala kullanılabilir. Sen bunu yersin, sarma yaparsın bundan. Yan mı koysak bir de? Lahana savar 2.
Ama çok yoğun oğlum, öyle delip geçemez onu kolay kolay. Ortası delik ya. Bir de sivri olsa tabii işler başka yere gider. <laughs>
Oha, yol açmış. Sonra nereye gitti? Baksana böyle gitmiş. Neyse bu hala yenir, yıkar yeriz. Lahana salatası güzel oluyor. Kors neydi? Korslav mı? Neydi o?
Coleslaw. Coleslaw.
Ha, coleslaw. Kovboyuz ya. Lahana salatası yiyoruz. Çünkü bizde gavurdağı yok, değil mi? Ekler yiyoruz. Baklavamız yok çünkü bizim. Coleslaw salata. Allah sırtım çok ağrıdı. Çok zor çekiyorum ben bunu. Şimdi bir çok sert bir şey yok edeceğim.
Şimdi gaz betona ne yapacak merak ediyorum.
Gaz beton. Ya gaz betonu yarar geçer yani.
Hem taş hem sert hem de parçalanabilecek kadar yumuşak. Çok ilginç bir malzeme. Bir yalıtım malzemesi ya aslında, garip yani. Çok şaşırtan bir şey beni gaz beton. Geliyor. Oo Seko.
Ama kalın gaz beton.
Artık 7-8 tane gaz betonumuz var. Baksana şuraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gaz betonumuz var. Artık bütün evi bununla yalıtabiliriz Seko. Bunu da nerede kullanmıştı bak, hatırlıyor musun? Tuz eritmiştik ya.
Evet.
Ocak yapmıştık orada.
Bak bunu da izlemedik ha.
Ya yaparken aklıma bir şey geldi. Hani demir tahta tamam da acaba içine böyle bir içecek koyup atsak mesela. Bu da tam buraya uyuyor. Şöyle yine aynı şekilde bantlıyorum. Merak ettim yani kendisini patlatacak mı? Ya da şey yapacak mı? Yani gidecek mi? Bir çek bakalım gelecek mi? Yavaş yavaş çek ama. Vallahi şu an var ya tam gibi Seko. Çok merak ediyorum. İçecek testi. Allah! Allah, Musab öldü.
<laughs> Bir de bakıyor böyle.
Bak şurası böyle çok tatlı bir bombe olmuş, gördün mü?
Evet.
Musab hoşuna gitti mi? Çok tatlı. Ellemek ister misin?
Sana mı patladı?
Tabii tabii, Musab patladı bu sefer. Zoom'a mı patladı, sana mı patladı?
İkimize de.
Bacağına patlamış. Bizim var böyle bir yanımız. Neyse şimdi bir bakalım. Şu merak ediyorum şu görüntüyü.
Anısı varmış ya.
Oo güzel. Ya şu güzel düşmüş. Nasıl düştü o acaba? Anasını satayım. Hiçbirinde aşağı düşmüyor. Hep ileri gidiyor. Şunun yüzünden şunu patlatamadığımız için demir uçtu, ormana kaçtı. Bir saat onu aradık falan filan ama şunu patlatamadık. Şimdi biraz önce içeceğe yaptığımız tarifeyi aynısını yapacağım. Duvara çakacağım bunu. Bu sefer patlatacağım. Bizim elimizden kaçamaz hiçbir şey. Gel Talha'cığım benim. Şunu bir bantlayalım. Hadi bakalım kar. Oo çok fena vakumladı Seko. Allah.
Patlar bu, patlar.
Sırtım mırtım her yerim ağrıyor ama dur bakalım. 1, 2, 3. Hafif patladı ya. Hafif patladı Seko. Ne menen bir şeymiş oğlum bu. Tolga'ya gidelim ateş ettirelim bari buna. Ben bunu patlatırım arkadaş. Oğlum bu ne pis bir şeymiş ya. Oğlum bu öyle bir şey değilmiş ama Seko.
Öyle patlayan bir şey değil.
Patlayan bir şey değilmiş bu. Suç topta da değilmiş. Bizde de değilmiş. Bu patlamıyormuş ya. Neyse. Bilimi kullanarak vakum motorları ve el gücüyle tonlarca basınca ulaştığımız bir vakum topu yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler.
Baba adam 10 numara video çekmiş. Uğraşıyor ya. Mr. Beast adam ol ya. Gittin bir delik açtın. Çıktın döndün. 4 tane sponsorluk koydun içine, Everest'e gittim diye Uludağ'a gitmişsin amına. Tabi lan ne güzel emek veriyor ya. Bir de Mr. Beast fanlarından da bir güzel linç yeriz. O. Yok ya, Mr. Beast'i seviyorum ben ya. Kalabalık videoları çok güzel. O gördüğüm dolaplar et kurutma dolabı. Abi ELRAEN yayından geldim, korunma yöntemlerinize laf ediyorlar. Al işte amına koyayım. Bak tam bir sosyal medya ırıspısı. Yani oraya gidiyor, buraya gidiyor. Abi vallahi çok büyük diss attılar sana ha. Bu korunma yöntemlerinizle ilgili ağza alınmayacak sözler söylediler. Ben bilmiyorum bunun sonu nereye gider. Bunun sonu nereye gider bilmiyorum. Saatlerdir evde de bunu tartışıyoruz. Bu konuyla ilgili bence bir önlem almanız lazım, yoksa çok büyük sıkıntı var. <laughs> Elçiye sever olmaz. <laughs> Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Çok aynen öyle kardeş. Çok ağır sözler söyledi. Sözler söyledi. Ben araları iyi sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Uzun süredir drama da yok. Drama da yok. Umarım en kısa sürede kavgalar çıkar. Kavgalar çıkar. Biz de izleriz. Bravo. 10 numara 5 yıldız. Evet Uras.